Dokununca geçmişten gelen bir anı, sanrısı gözlerimin önünde. Aklım bulanık, diz çökmüş bir ben. İntihar eden her sözcük senin kapında. Sahnede sensiz hayatın ta kendisi. Hadi yaşa yaşayabilirsen diyen yalancı. Nefesim yetmezken kendime, sen nasıl çalabiliyorsun? Yutkunamadığım her kelime boğazımda. İnsafsız mısın nesin? Serseri yüreğimin eceli. Kokuna sarılmaya hasretim. Uzun uzadıya sohbetlerimizi özledim. Kimse senden arta kalanlarla ilgilenmedi. Olmadı benden geriye kalanlardan sağ bir adam. Sanma ki bende aşkta yalan. Sanma ki, sanma ki sende kaldım. Yok, yok hasretine diz çöktüğüm. Sen gözlerimde kaldın. Gözlerimde senin yolunda. Dünya küçük, aşk büyük de olsa ayrılık oluyor ya. Unutmak olmasa da unutmuş gibi bakıyorsun ya. Umursamaz bir tavırla yüreğimi dağlayan, hiç yaşanmamış gibi nasıl yapabiliyorsun? O ruh benim diye bir zamanlar. Benim olan bensiz nasıl yaşar? Hayat devam ediyor. Tamam. Ben yalnız başına yarım kalan. Ben yalnız başına yarım kalan.